Evet arkadaşlar, yeni bir Kemoş Köyü videosuyla daha karşınızdayız arkadaşlar. Hatırlarsanız önceki bölümde bu bilim yerine gitmiştik ve ketlebi doldurmak için böyle eşyalar vermişti arkadaşlar. Birinci ateş silahı, birisi minigun, diğeri ise büyülü tavuk arkadaşlar. Bunu zaten herkes biliyordur. Şu anda başkanlık ofisindeyim arkadaşlar. Ve sizce bu ne? Sizce bu ne? Arkadaşlar buraya görmüş olduğunuz gibi Kemoş Köyü'nün haritasını yaptım. Görmüş olduğunuz bir harita var. Bakın şu beyaz nokta, bakın. El bir oraya bakın. Elime. Bakın orası benim evim. Şurada da göller var. Burası arkadaşlar Kemoş Köyü'nün haritası. Daha burada başka yerlerde de var arkadaşlar. Tek burada yok. Aşağı inelim bakalım. Tek burada yok arkadaşlar. Öyle bir şey yok. Şimdi şuradan gidelim bakalım. Nerede vardı? Şurada vardı. Yok burada değil ha. Git git git. Şuradaydı arkadaşlar. Bakın burada da bir tane var. Bunları döndürebiliyoruz böylesine. Köylerimiz burayı bulabilecek. Bakın şu kırmızı noktada biziz. Evet. Şimdi burada hala çocuk parkımız var. Şurada bir kayalım arkadaşlar. Dur dur, çocuklar görmeden gideceğim bir. Şuradan kayacağım. Hiç eğlenceli öyle. Hiç değil hiç. Daha bunlar arkadaşlar burada da var bakın. Görmüş oldum. Bu ne lan? Bakın burada da var aynı harita. Yukarıda da arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Kemoş köyü haritası yazıyor. Dikkatli bakarsanız. Ama arkadaşlar biz bu ketle deney sekiz ya. Deney sekiz ketlemin içinden bunu çıkarmalıyız ya. Bir de Mahmut Hoca'nın babasını da bulmamız gerekiyor. Mahmut Hoca nerede Mahmut Hoca? Görürsünüz yorumlara yazın arkadaşlar. Bulamazsam arayacağım onu. Şuradan bakalım bakalım. Ee, burada bir şey yok gibi. Bir dakika. Arayacağım ya. Arıyorum arkadaşlar, bir dakika. Alo. Mahmut Hoca. Efendim kanka. Neredesin? Az önce kanka önümden geçtin Allah. Ha tamam geliyorum. Önden geçmişiz arkadaşlar ya. Ben ne kadar enayiyim. Şimdi şuradan yukarıdan bakacağım.
Hmm. Heh, Mahmut Hoca. Kanka nerede? Senin bu baban nerede? Kanka bak tam şurada. Oraya doğru kaçtı, çok korkuyorum. Neyse neyse. Sana bir şey söylemem gerek. Bakayım da eşyalara. Anneanne. Bak kanka bu minigun. Bu ateş silahı. Bu da büyülü tavuk. Büyülü tavuğu sen zaten biliyorsun. Evet kanka bir kere olur mu? Hayır ya. Bir, yani Mahmut Hoca eğer ikinci kişi daha yerse ölüyor. Öyle bir şey var bunun. Ha tamam o zaman ben korkarım, yemeyeceğim. Ben düzgünce yaşayacağım. Şuradan bir tane balkabağı alabilir miyim? Alabilirsin kanka, alabilirsin. Teşekkürler kanka, ben alıyorum o zaman. Tamam kanka, bye. Bye bye. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, telefonuma bir mesaj geldi. Bir dakika bakayım. Sessiz mesaj bu. Açalım. Hey, hey, ben bilmem seni. Hemen verdiğim koda git. Her verdiğim kesmez kendim. Hemen git Kemas. Hemen gitme, bir dakika, koordinat verdi. Ha, verdi. Gidelim. Da benim her şeyim full. Elimde Kemoş diye bir kılıcımla gideceğim. Hem böyle arkadaşlar bu ışıklı. Böylece bir ışık da yapabilirim. Şimdi şuradan çıkacağım. Nerede ki arkadaşlar? Bir dakika. Şu şeye doğru gidiyor. Arkadaşlar. Çık. Çık. Sır bozuldu hızlıca arkadaşlar. Şuradan hemen bir tane çorak toprak yapacağım. Şimdi heh. Vallahi minigunla arkadaşlar tararım lan burayı. Şuraya bak. Burada da bir end portalımız var. Ne haber? Bir dakika, ne yapacağımızı unuttum arkadaşlar. İlk önce bir, bir, bir biz uyuyalım mı? Uyumayalım mı? Doğru, bakın. Tam şuranın arkası. Tam şuranın arkası arkadaşlar. Tam bura. Lan orada Huggy Wuggy bloğu var. Lan oğlum. Huggy Wuggy. Arkadaşlar Huggy Wuggy herkes hepimiz biliyoruz ama o canavar Huggy Wuggy dedikleri yani bu mu? Bu mu? <laughs> K k k. Huggy Wuggy dedikleri bu arkadaşlar ya. Hiç buna inandınız mı? Hemen yorumlara yazabilirsiniz. <laughs> Hiç inanmadım. Bir dakika ses geliyor. Ha, Huggy Wuggy bloğunu geri ver. Yoksa seni öldürmek zorunda kalacağım. Ha. Lan oğlum Catnap bana bak lan. Ağzını burnunu kırarım oradaysan. Ha, tamam tamam. Şaka yaptım. Ha. Ya beni peşime bırakacağım mı? Bırakacağım mı? Anla şunu. Tamam. İçimden Huggy Wuggy çıkardın ve işte görevi tamamladın. Lan ne görevi oğlum? Ne görevi? Hemen diyorum. İyi de peki. Ben şu an görevim. La kanka. Ya Deno, Deno sen bize ihanet ettin. Şunu vurdurma. Etmedim kanka, o benim botum, botum. Diyeceğim, he diyeceğim. Lan bak oğlum bak. Sen bana ihanet ettin mi? Etmedim kanka. <laughs> Yeminle billahi etmedim. Vallahi o zaman köyümüzü alıyoruz. Teşekkürler kanka. İşte ooo, ne kadar değilmiş bu işi. Ya ne kadar değilmiş. Bu ne? Ha, bu ne toplantı yapmış en son. Evet. Geç şuraya. Geç. Vay be. Vay be. Çok değişmiş köy. Evet, hatta haritalar bile var artık. Ee, çok iyi. Ben uyumam bir köyü gezeyim kanka. Şimdi ben bir köy gezeyim. Tamam mı? Tamam Deno ya. Arkadaşlar Deno bize ihanet etmemiş. Sadece şaka yapmış. Neyse ya, ben de zaten ihanet edeceğini düşünmüyorum. Neden? Yani neden? Neden o zaman arkadaşlar iyi geceler. Oh arkadaşlar yeni bir kanala hoş geldiniz. Arkadaşlar Catnap yokmuş ya. Catnap Deno'ymuş aslında ya. Sonunda ya. Ee, ma Deno. Ay dur Mahmut Hoca. Mahmut Hoca. Efendim kanka. Deno aslında bize ihanet etmemiş, dur. Nasıl etmemiş ya? Çok şaşırdım. Nasıl ihanet etmişti? O bize şaka yapmış. O botuymuş. Ee, bize ihanet etmedi. Hala en yakın arkadaşız. Evet. Sadece Catnap dediğinde o Deno'ymuş. <laughs> Çok komik ha. Çok komik şaka yapmış ha. Abartma kanka ya. Abartma. Ya Kemoş ne abartması?
Arkadaş işte. Ya bu kadar abartmaya gelmez ya. Baban daha önemli değil mi? Değil. Onu yenmek daha önemli. Evet. O zaman onu yenmemiz gerekiyor. Ha doğru. Ben ben bir tane öyle karışayım. Sonra bir, bir yemek falan yiyelim. Bak. Tamam hadi bye. Yani bye bye. Tamamdır. Bye bye Kemal. Oh be. Arkadaşlar. Oh be, her şey yerine oturdu ama arkadaşlar bu şeyin babası Mahmut Hoca'nın babasını bulmamız gerekiyor. Hemen okuyayım, yorumlara yazın. Bizim şu anda bulmamız gerekenler şunlar arkadaşlar. R T F, Mahmut Hoca, ay pardon Mahmut Hoca diyorum. Mahmut Hoca'nın babası. İsmini hala çözemiyorum. Şu Poppy Playtime yerine kaldıralım. Bu gitmiş şey arkadaşlar. Deno gitmiş burayı yapmış. Şuraya bir eh, eh, azıcık sıkıntı yaşayabiliriz. Şöyle acil almam gerek arkadaşlar. Bitcoin bayağı bir önemli. Şöyle alacağım. Uh. Bir dakika oğlum ya. Şuradan arkadaşlar. Alabilir miyim? Bir bakalım. Heh, tamam aldım. Şimdi aşağı ineceğiz arkadaşlar. Şurada inelim bakalım. Heh. Tamam. Arkadaşlar bu Huggy Wuggy bloğu dedikleri de bu ya. Gerçek değilmiş işte ya. Gerçek değil mi? Zaten Dino neden bizi ihanet etsin ki? Bir dakika. Telefonum çalıyor. Na, nasıl ya? Benim telefonum kapalı değil mi? Ya kimse bizi çaldıramaz. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Bu kim? Bir dakika. Ar arayayım. Alo. Kimsiniz? Selam. Ha. Sen kimsin oğlum? Ben T L M C. Seni ele geçireceğim. Kemal. Lan T L M C misin sen? Minecraft efsanesi değil misin? Evet. Ben bir Minecraft efsanesiyim. Türk'üm. Senle ekip olmaya geldim. Eğer bunu kabul edersen senle ekip olacağım. Ekip mi? Lan sen kimsin? Kimsin oğlum sen? Ha.
Sus da başlarım lan sıra. Sana bir görev veriyorum. R T F tam bir sahtekar. Onu öldürebilirsen seni rahat bırakacağım. Kemoş. Ya iyi ya iyi ya. Arkadaşlar T R M C bir Türk Minecraft efsanesi. Öyle bir insan olduğunu hiç inanmıyordum gerçek olduğuna. Bu R T F tam bir sahtekarmış. Onu öldürürsek uh, şeyi bırakacakmış bizim peşimizi. Of, of ya, of ya. Arkadaşlar şu hacker da zaten yalancının teki. Şu şeyi de alalım zaten yalancıyı. Arkadaşlar ya. Başıma bela oluyor bütün herkes ya. Fark ettiniz mi arkadaşlar? Başıma bir de bela oluyorlar ya. İtler ya. Neyse ya, bu kadar söz etmeyeceğim. Şu eşyalarımı koyayım arkadaşlar. Bu eşyaları. Şimdi bunları böyle yapacağım. Bunları alacağım. Ee, bunları koy koy koy. At. Çöp hepsi arkadaşlar. Bunları da at at at. Ee, bunu koy, koy. Bu çöp değil. Bunu al. Bunlar hep yanımızda dursun. Bunu at. Bu da at. Bunu da at. Bu da dursun arkadaşlar yanımızda. Bu da dursun. Bunu da at. Oh bir. Vallahi adamın asabını arkadaşlar bozuyor arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bir videonun daha sonuna geldik. Bir dakika arkadaşlar size göstermek. Ha. Burada da var bir tane harita. O zaman arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Eğer siz de daha fazla böyle video istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. O zaman arkadaşlar görüşürüz. Bay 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 bay.